Bodrum'da annesinin boğazını keserek öldüren 16 yaşındaki D.D için 24 yıl hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. Olay 24 Kasım 2023 günü Umurça Mahallesi Yaka Sokak üzerinde meydana geldi. Figen Bezmez, boşandığı eşinden olan oğlu D.D.'yi görmek için oturduğu eve gitti. İddiaya göre bir süre sonra eve gelen ve psikolojik sorunları olduğu öğrenilen oğluyla aralarında tartışma çıktı. Kapıyı kilitleyen D.D. bıçakla annesine saldırdı. Kaçma çabaları sonuç vermeyen Figen Bezmez, boğazı ve vücudunun çeşitli yerlerinden aldığı bıçak darbeleriyle ağır şekilde yaralandı. Kısa süre sonra güçlükle ayağa kalkan Bezmez, kilitli kapıyı açarak dışarı çıkıp yardım istedi. O esnada evin önünde bulunan Bezmez'in bir arkadaşın ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Bezmez'in olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Polis tarafından gözaltına alınıp karakoldaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen D.D., çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Bir şey söyleyecek misin?
Olayın ardından tutuklu sanık için hazırlanan 2 sayfalık iddianamede tutuklu sanık D.D için canavarca hisle veya eziyet çektirerek kadın yakınına karşı tasarlayarak öldürme suçundan 24 yıla kadar hapis cezası istendi. İddianameye göre oğullarıyla birlikte Yaka Sokak'ta yaşayan Figen Bezmez, D.D'nin kendisini evde istememesi üzerine otelde konaklamaya başladı. Bezmez zaman zaman oğlunun yaşadığı eve gidip yemek ve temizlik işleri gibi ihtiyaçlarını giderdi. Kadının küçük oğlu E.D'nin ise gündüzleri annesinin yanına gittiği ve geceleri uyumak için ağabeyinin yanına geldiği kaydedildi. 16 yaşındaki D.D'nin olaydan bir gün önce spor salonunda spor yaptığı sırada başının döndüğünü annesine söylemesi üzerine annesi sağlık ocağına giderek kan tahlili yaptırma teklifinde bulundu. Teklifi kabul eden D.D, annesiyle birlikte sağlık ocağına gidip kan verdi. Tahlil sonuçlarına baktığında D vitamini değerine bakılmadığını gören D.D, annesine kızıp bağırmaya başladı. Anne Bezmez bunun üzerine tekrar sağlık ocağına gittikten sonra oğlunu telefonla arayarak kan değerleri arasında D vitaminine bakılmadığını söyledi. Öfkelenen D.D'nin "Sen benden boş yere 4 tüp kan aldırdın, ben de senin 4 tüp kanını akıtacağım, eve gel" dediği belirtildi. Oğlunun durumundan endişelenen Bezmez, otele gelip küçük oğlu E.D ve otel çalışanı bir kadınla oğlunun yaşadığı eve gitti.
İddianamede yer alan detayda D.D sadece annesi Bezmez'i eve aldı. D.D daha sonra eve gelen annesini yumrukla darp etti ve evin kapısını kilitledi. Anne Bezmez'in ise kapıyı aç, kilitleme ne olursun yapma oğlum özür dilerim dediği belirtildi. O sırada otel çalışanı kadınla küçük oğlu E.D evin kapısını açtı. Bezmez boğazı kesik halde dışarı çıktı ve evinin önüne yığılarak olay yerinde yaşamını yitirdi. İddianamede yer alan otopsi raporunda Bezmez'in boyun bölgesinde 4, 7 ve 15 santimetre olmak üzere 3 farklı kesinin olduğu belirtildi. İddianamede ayrıca DD'nin emniyette suçunu kabul ettiği, tutuklama safhasında çıkarıldığı mahkemede susma hakkını kullandığı ortaya çıktı.
Hadi köpek.